Az yağlı kıyma, 3 tane soğan, domates rendesi, biber salçası, 2 kırmızı 1 yeşil biber. Bunun yarım demetini kullanacağım maydanozun. Hepsini şimdi sirkeli suda bekletiyorum ama yarım demet maydanoz. Kıymayı döşten çekmişiz bu sırada. Bunu daha sonra fırına vereceğiz. Kolay lahmacunumuz yapılacak. İnşallah olur. 3 soğan rendesini yavaş yavaş rondodan geçirdikten sonra kaba koydum. Şimdi domates bu kıvamda olacak. Şimdi maydanozlarımızı küçülteceğiz. Soğan rendesi, domates rendesi, kıyma, yeşil kırmızı biber, işte tuzumuz, karabiberimiz, maydanozumuzu da tekrar rondodan geçirdim. En üstte de 3 diş sarımsak ekledim. Onu ilk başta söylememiştim. Sarımsak koydum. Şimdi biraz da zeytinyağı dökeceğim. Ve yoğuracağız. Şimdi lahmacun harcımızı yaptık güzelce. Bir iki saat sonra odun ateşinde pişmeye gidecek. Herkese afiyet olsun.